Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda Huawei'nin en yeni kablosuz kulaklığı Huawei FreeArc'ı inceleyeceğiz. Ne gibi özelliklere sahip, bize neler sunuyor? Gelin bunları yakından gösterelim. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. Huawei FreeArc'ı kutusundan çıkarttım ve bir süredir de deneyimliyorum. Bu deneyimlerimi de sizlerle paylaşacağım. Eğer sizler spor yapmasını seviyorsanız, işte bisiklet sürmek, koşu yapmak, yürüyüşe çıkmak, onun dışında hani birçok egzersiz aktivitelerinizi yaparken müzik dinlemeyi seviyorsanız bu tarafta işte kulağınızdan düşmeyecek bir kulaklık arayışına giriyorsunuz ve Huawei de bize tam da bunu sunuyor. Huawei FreeArc'la beraber sizler tasarımıyla herhangi bir endişeniz olmadan kulaklığınızla tüm istediğiniz aktiviteleri rahatça yapabiliyorsunuz. Çünkü kulağınızdan düşme gibi bir derdi olmuyor. Bunların yanında hem çok rahat hem de sağlamış olduğu müzik kalitesiyle sizler işte bir dinlediğiniz müzikten o aynı keyfi alabiliyorsunuz. İşte bir telefon görüşmesi yaptığınızda da üzerindeki mikrofonları ve mikrofonlarındaki gürültü engelleme özelliği sayesinde de gerçekten karşı tarafa sesiniz net ve temiz bir şekilde gidebiliyor. E, tüm bu kombinasyonları birleştirdiğimizde de gerçekten güzel bir kablosuz kulaklık ortaya çıkmış. Huawei FreeArc'ın detaylarına iniş yapmaya başlayalım. İlk olarak tasarımıyla başlamak istiyorum. Elimizdeki model beyaz renkte. Alternatif olarak yeşil ve siyah renk seçenekleri mevcut ve oldukça sade bir kutu tasarımına sahip. Kare prizma şeklinde üst kapağında Huawei logosuna yer verilmiş ve şu şekilde açtığımızda da direkt olarak kulaklıklarımız bizleri karşılıyor. Ve kulaklıklarımızı bu şekilde yuvasına oturduktan sonra da yine kutusunun arka tarafında Type C şarj yuvasından şarj edebiliyorsunuz. Ön tarafta bir adet L E D bildirim ışığımız bulunuyor. Bu şarjıyla ve pairing moduyla alakalı bizlere bilgilendirme yapabiliyor. Alt tarafında herhangi bir şey bulunmuyor ve kutusunu açtığımızda da kulaklıklarımızın alt tarafında burada pairing modu alabileceğinizde bir adet tuş bulunuyor. Tasarımında kutusu biraz alışılagelmiş Huawei kulaklıklarından biraz kutu tasarımı olarak büyük gelebilir gözünüze. Yaklaşık olarak altı nokta yedi santime altı nokta yedi santimlik bir kare prizma kutuya sahip, ancak kalınlık olarak burada ince tutulmuş. O yüzden hani spor çantanıza koyduğunuzda veya cebinize taşıdığınızda fazla bir yer kaplamıyor. Bunlardan sonra da kulaklıklarımızın tasarımına geçiş yapalım. Şimdi kulaklıklarımız açık kulak tasarımına uygun şekilde dizayn edilmiş. Ve şöyle hemen kutusundan çıkartayım ve sizlere şu şekilde göstereyim.
Görmüş olduğunuz gibi yani açık kulak tasarımıyla dizayn edilmiş bu kulaklıklarımız dışarıdaki çevresel sesleri alabiliyorsunuz. Bunun yanında işte bir yürüyüş esnasında işte etraftan bir araba kornası, bir yaya ile alakalı bir ses olduğunda o dış dünyadan kopmadan ve gerçekten rahat bir şekilde kullanabileceğiniz kulaklıklarımız bu yapıda. Ve bu kulaklıklarımızın şöyle tasarım detaylarına baktığımızda da her bir kulaklığımız sekiz nokta üç gram ağırlığıyla dikkat çekiyor. Oldukça hafif. Silikon malzemeler kullanılmış. Böylelikle kulağınızda hani uzun bir süre kullansanız bile sizi rahatsız etmiyor. Sanki kulağınızda yokmuş gibi bir hissiyat yaratıyor. Bunlarla beraber tasarımsal anlamda J-Bridge bir tasarıma sahip ve S-Shape haliyle de kulağınızın bu işte kulağınızın iç tarafına tam bir şekilde oturuyor ve hani herhangi bir şekilde spor yaparken işte kafanızı salladığınızda, bisiklet sürerken ki ani böyle sağa sola baktığınızda kulaklıklar herhangi bir şekilde kulağınızdan düşme gibi bir problem teşkil etmiyor. Şimdi kulağıma hızlıca takayım, sizler de görün. Yani bu şekilde zaten bir kulak şeklini andırdığı için direkt olarak kulağımın şu tarafından geçiriyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi hızlıca sağ kulağıma taktım. Bu, bu şekilde oturduğunda hemen göstereyim. Bakın şu anda ben kulağımda herhangi bir baskı hissetmiyorum. Zaten kendi gündelik kullanım deneyimlerimde de kulaklığın çok rahat olduğunda altını çizmem gerekiyor. Yani yürüyüş yaparken, spor yaparken beni böyle işte koşu yaparken terlersiniz. Orada bir size bir rahatsızlık vermiyor. Hafıza alaşımlı gövdesiyle uzun süre kullanımda bile rahatsızlığı önleyebiliyor. Hani ben bu anlamda tasarımında rahatlığını oldukça beğendim. Tabii ki de kulağınızın tam iç kısmına doğru oturan halinde de işte buradan sizler dinlemiş olduğunuz müziği hoparlörleriyle duyabiliyorsunuz ve sahip olduğu mikrofonlarında da gürültü engelleme özelliğine sahip. Tabii ki de bunları sırasıyla değineceğim. Ve üzerindeki mikrofonları ve Huawei logosunun üzerindeki kısımda da dokunmatik kontrolleri algılayabilen bir yapısı olduğu için de sizler Huawei A I Life uygulamasından bu hareketleri kişiselleştirebiliyorsunuz. İşte gelen çağrıyı kabul etme veya dinlemiş olduğunuz müzikteki sonraki şarkıya geçme, önceki şarkıya değiştirme veya sesin yüksekliğini artırıp azaltma gibi buradaki tüm hareketleri kulaklığınızın üzerinden yapabiliyorsunuz rahatça. Huawei FreeArc I P elli yedi sertifikasına sahip. Bu sayede de su ve toz geçirmezliği ile beraber yağmurlu havalarda veya terleme durumunda sorunsuz bir şekilde bir kullanım sunuyor. Yani hem spor yaparken hem de açık hava etkinliklerinde Huawei FreeArc'ı rahatça kullanabiliyorsunuz. Ayrıca kulaklıklarımızın dayanıklılığında şunun da altını çizmem gerekiyor. Biliyorsunuz ki bu kulaklığı işte kulağımıza oturttururken işte gövde kısmını eğip büküyoruz. Bir katlama hareketi yapıyoruz diyebiliriz. Bunun da hani ergonomik anlamda uzun süreli kullanımlarda da daha rahat ettirebilmesinin de devamının her zaman sağlanabilmesi için de Huawei mühendisleri on binden fazla bu hareketi yapabildiği de söylenmiş. Yani Huawei mühendisleri bu şekilde test ederek bu kulaklıkları bizlere sunuyorsa da gerçekten uzun süre kullanımlarda da ben bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Kendi deneyimlerimde de zaten şu ana kadar kullandığım süreç boyunca da herhangi bir şekilde burada bir yıpranma, bir Burada bir esneme, bükülme gibi bir sorun olmadı. Her zamanki haliyle kulağıma rahat bir şekilde oturuyor ve kulağımdan çıkarttığımda yine aynı formunu koruyabiliyor. Bunlara ek olarak da müzik dinlerkenki ses performansını da merak ediyorsunuzdur. Bunu da şöyle özetleyeyim. Ben mesela bir spor salonunda en yüksek ses seviyesini kullanıyorum. Çünkü spor salonunun o kendine has gürültüsü, bunu bastırabilmek için kulaklığımız son ses seviyelerinde bana yetebiliyor. Onun dışında açık havada işte bir yürüyüşe çıktığımda da yüksek ses seviyelerinde bana yetebiliyor. Dışarıdaki o gürültüyü en az şekilde hissediyorum. Tabii ki de bir araba kornası çaldığında bunun o hani farkındalığı olması güzel. Çünkü bisiklet sürdüğünüzde falan burada o tarzda etkileşimleri yakalamak önemli dış dünyada. Bunun dışında hani basları, tizleri, midleri olarak baktığımızda da kendisinde on yedi çarpı on iki milimetrelik yüksek hassasiyetli sürücülerle beraber geliyor ve kristal berraklığında ses deneyimi sunuyor. Bunun da yanında dinamik bas algoritması ile birlikte daha derin basları bizlere sunabiliyor. Yani ben bas olarak evet basların derinliğini beğendim ve yüksek ses seviyelerinde tizlerinde bir bozulma olmuyor. Bu bence en önemlisi. Çünkü bu tarzda bir kulaklığı açık kulak tasarımı sahip olduğu için daha yüksek ses seviyelerini kullanmayı tercih edebilirsiniz. Ve orada tizlerinde bir bozulma olmaması bu gerçekten önemli bir avantaj. Onun yanında midleri de daha dengeli diyebilirim. Bunlarla beraber şöyle genel olarak baktığımda da ses performansında gerçekten zengin bir müzik deneyimi sizlere yaşatabiliyor. Adaptif eşit gürültü algoritması sayesinde de her ses seviyesine dengeli bir ses profili sunabiliyor. Ayrıca ters ses dalgası sistemiyle beraber de ses sızıntısını minimize ediyor. Zaten hani bunda ben kendi deneyimlerimde de işte diyorum ya, spor salonunun çok yüksek ses seviyelerinde şarkı açık halinde bile ben kendi dinlemiş olduğum müziği duyabiliyorum. Veya dışarıdaki bir açık havada yürüyüş yapma, koşu yapma, bisiklet sürdüğümde ben yine dışarıdaki o gürültüye rağmen şarkımı çok rahat bir şekilde duyabiliyorum ve o andan keyif alabiliyorum. Şimdi bu kulaklıklarımızın da hemen şöyle tekrardan bir çıkartayım. Mikrofonlarına değinmek istiyorum ses performansı kısmında. Çünkü her kulaklıkta biz telefon görüşmelerimizi gerçekleştiriyoruz ve burada karşı tarafa sesimizin ne kadar net ve düzgün gitmesi de önemli bir konu. Huawei FreeArc'ta kendisinde Prime Çift mikrofon dizilimi ile sesimizi en net bir şekilde karşı tarafa iletmeye çalışıyor. Bunun yanında A I kristal netlik görüşme teknolojisiyle beraber de işte üçlü gürültü engelleme özelliğiyle kalabalık ortamlarda net bir görüşme sunabiliyor. Peki bu Huawei'nin dediği kadar iyi mi? Benim kendi deneyimlerimi soracak olursanız da ben şunu deneyimledim. Bir kafe ortamında bu kulaklığı normal kendi gündelik yaşantımda deneyimlediğimde işte kafenin gürültüsünde, kafedeki orada makinelerin sesleri, insanların sesi, orada gerçekten net ve Temiz bir şekilde benim sesimi iletebildi. Onun yanında dış bir ortama çıktığımda kendisindeki rüzgar ses azaltma teknolojisiyle birlikte açık havadaki kullanımınızda da o sesinizin net ve temiz bir şekilde gidebilmesini, o çağrı kalitesini koruyabildiğini bizlere gösterdi. Bunun yanında hani o gürültü engelleme teknolojisi gerçekten çağrılarda iyi çalışıyor. Şimdi ben de bunun için bir kesit hazırladım. Hem bir dış mekanda hem de bir iç mekandaki ses testini gelin dinleyelim.
Huawei FreeArc'ın mikrofon testinde dış mekandayız. Bulunduğum ortamda rüzgar sesi, araba sesi gibi birçok gürültü mevcut. Birisiyle telefonla görüştüğünüzde karşı tarafa sesiniz bu şekilde iletecek. Şimdi de iç mekan testine geçiş yapalım. İç mekanda ise bir kafeye geldik. Kafenin gürültüsü, insanların konuşmaları ve şarkı sesinin olduğu bir ortamda benim sesimi bu şekilde duyuyorsunuz. Mikrofon performansını nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.
Bunlardan sonra da pil süresine değinmek istiyorum. Şimdi her bir kulaklığımız Huawei'nin dediği istatistiklere göre her bir kulaklığımız yedi saat ve kutusuyla beraber de yirmi sekiz saatlik bir pil süresi sunabildiği söyleniyor. Benim kendi deneyimlerimde de evet bu pil süresi gerçekten çok iddialı ve kendi kullanımlarımda şunu gördüm. Ben spor salonuna gittiğimde yaklaşık o anda iki saatimi harcayan birisiyim. Yani iki, iki buçuk saatimi buluyor ve tüm anlarda da kulaklık her zaman kulağımda takılı, şarkı çalıyor, bir telefon görüşmesi gerçekleştiriyorum. O genel kendi dokunmatik kontrollerini yapıyorum derken kulaklıkla her zaman haşır neşir olduğum anlarda da yaklaşık üç kere spora gittiğimde kulaklığımın şarjının artık o zaman bittiğini görüyorum. Yani bunu iki saatten düşünsek minimum altı saat zaten oradan ediyor. İşte ben bunu ba- bazen iki saat on beş dakika, bazen iki buçuk saat gibi biraz daha karışık bir kullanımda zaten o Huawei'nin dediği istatistikleri yakalayabiliyorum. Kutusuyla beraber kullandığınızda da gerçekten iyi bir pil süresi sunabiliyor. Şarjı bitti, işte hızlı bir size çözüm lazım. Huawei FreeArc'ı on dakikalık hızlı şarj ile üç saatlik bir ek kullanımda elde edebiliyorsunuz. Yani on dakikada şarj ettim, benim için bir sporu daha hemen orada çıkarttı diyebilirim. Huawei FreeArc'ı herhangi bir kafanıza soru işareti olmadan tüm cihazlarla uyumlu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani normal kendi ekosisteminden Huawei cihazlarla da kullanabilirsiniz. İşte ben Huawei Nova on üç Pro ile veya Huawei MatePad Pro on üç nokta iki tabletimle beraber de bu cihazı kullanabiliyorum. Veya işte Samsung'dan bir cihaza, Android tabanlı, Xiaomi'den bir cihaza veya iOS tabanlı bir Apple cihaza burada bu Huawei FreeArc'ı uyumlu bir şekilde kullanıp onlarla da bu deneyimi yaşayabiliyorum. Yani uyumluluk konusunda bu kadar geniş bir skalaya hitap ediyor olması da bence birçok kişinin ilgisini de çekecektir. Ayrıca aynı anda çift cihaz desteğiyle birlikte de ben Huawei Nova on üç Pro'mda Huawei FreeArc'ı kullanırken aynı zamanda tabletimde de bunları aynı anda eş zamanlı kullanabiliyorum. Bu özelliği de yine birçok kişinin işine yarayacaktır. Huawei A I Life uygulamasını da telefonunuza kurarak da kulaklığınızın tüm kişiselleştirmelerini buradan yapabiliyorsunuz. Dilerseniz Equalizer gibi ses ayarlamalarını, dilerseniz de üzerindeki dokunmatik kontrollerini burada özelleştirmelerini yapabiliyorsunuz. Hani bu tarzda bir imkan sunulması gayet güzel. Genel bir değerlendirmek istiyorum. Huawei FreeArc evet açık kulak tasarımlı, Bu tarzda biraz daha hedef kitlesi, spor yapmasını seven, açık hava etkinliklerine katılan, yürüyüş yapan, bisiklet süren, hani bu tarz egzersizlerde kulağımdan kulaklık düşmesin, ben gerçekten orada rahat bir kulaklık istiyorum diyen, işte uzun pil süresi, gerçekten de zengin bir ses kalitesine sahip olan bir kulaklık arıyorum dediğinizde Huawei FreeArc çok güzel bir tercih olacaktır. Hem tasarımıyla beni etkiledi, çok rahat olması, işte çünkü bu silikon gövdesiyle beraber kulağımızda temas ettiği yerler uzun süre kullanımda işte kulağınızı rahatsız etmemeli. Huawei FreeArc da bize tam bunu sunuyor. Hafif olması da önemli. İşte ses performansı dedik, çağrılardaki mikrofon performansı benim beğendiğim yanları oldu. Tüm bunların hepsini birleştirdiğimde de tamamen hitap ettiği kitlenin bence gönlünü çelebilecek güzel bir kulaklık olmuş. Eğer satın almak isterseniz veya kulaklığı merak ediyorsanız da açıklama kısmına gerekli linkleri bıraktım. Oradan da daha detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa da bunları sormaktan çekinmeyin. Yorumlarda hepsini cevaplamaya çalışacağım. Bizim incelememiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.